Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft Hardcore'un ikinci bölümüyle beraberiz. Bugün bayağı bir maden kastım buradan da göreceğiniz gibi. Ve bir zombi öldürdüm. Onun içinden bu çıktı. Servet bir kürek. Yani mesela şuraya kırıyorum diyelim. Bir tane verdi, şanssızım. Normalde bu bayağı Evet. Bayağı şanssızım. Servet bir kürek. Peki işime yarar mı? Yaramaz. <laughs> Bugün arkadaşlar yıldırım savar yapacağız. Yıldırım savar. Ve bu da bizim yeni evcil köpeğimiz. Güneş batıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de şurada yakınlarda gördüğünüz gibi orada bir köy var. Orada bir tane demir balta veren biri vardı. Bizim yeterince demirimiz var ama yine de ben oradan bir tane demir balta almak istiyorum. on beş kömüre bir zümrüt veriyordu. Gel, taş balta değildir umarım. Boşuna gitmem. Evet arkadaşlar, ben bir köye gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, köye vardım ve ben çekmeyi unutmuşum. Demir baltayı yaptım. Yani aldım daha doğrusu. Köpecik gel. Gel. Gel benimle. Şimdi arkadaşlar eve gidip yıldırım savar yapacağız. Evet. Yanlış duymadınız. Yıldırım savar yapacağız. Ha, şurada da şuradaki tarlayı da alalım. Çünkü yemek bize her zaman lazım olur. Ay, köpeğe vuruyordum yanlışlıkla. Bak köpecik. Adını daha veremiyorum. Oğlum domuz. Geri git. Hadi köpek, öldür onu. Aferin sana. Gel. Hmm. Şimdi bunlar şeker kamışıydı değil mi? Şeker kamışlarından yanlış hatırlamıyorsam. Bu ne? Ha. Şeker üretiliyor. Ben söyle ha. Gel. Şimdi koordinatları yok, yanlış gidiyoruz. Şu tarafa doğru. Ha, kamp ateşi bununla kırılıyor muydu?
E, kamp ateşi böyle mi oluyordu? İpeksi dokunuş lazım galiba. Hiç kamp ateşi kırmadığım için. Haritacılık masası. Boşver. Bu ne? Meşe fidanı. Ha. Alayım. <laughs> Ya da boşver. Köpecik. Neyse o gelir, ben koordinat hatırlıyorum. Gideyim. Aha boğulmuşlar. Ama elinde şey yok ya. Ben patateslerimi yiyeyim. O boğulmuş da üçlü mızrak olsaydı ona dalardım ama şurada, heh, evimiz şurada. Bu köpek arkadaş iyi oldu. Arkadaşlar neden başarımlar gözükmüyor diyorsanız, e, şu an PlayStation'ı internete bağlayamadım. O yüzden heh, demirler oluyor burada. Heh. yirmi bir tane demirimiz var. Şimdi arkadaşlar yıldırım savar yapacağız. Yıldırım savar yanlış hatırlamıyorsam bakır külçesiyle oluyordu. Şunu şöyle alalım. Heh, bu ne? Ha, evet arkadaşlar, paratoner diye geçiyormuş burada. Yıldırım savar. Gördüğünüz üzere. Şimdi bu paratoneri buraya koydum. Evet. Oh. Diğer bakırlarla da ne yapabilirim? Dur. Uh. Chestplate yapsam mı? Yok, yapmayacağım ya. Bakır bloğu yapayım. Böyle havalı durur. Dur ya da kır oğlum, kır kır kır. Aa dur, taş kazma kırıyor mu? Heh, tamam kırıyormuş.
Evet arkadaşlar, şimdi köpecik nereye gidiyorsun? Neyse, o evi bulur herhalde. Değil mi? İnşallah kaybolmaz. Kaybolursa artık bulmaya çalışırız. Heh. Şimdi ben demir zırh yapmayı düşünüyorum. Çapa da yapacağım ama onu taştan yaparım. Bir tane zırh, bir tane kask, bir tane bundan, bir tane de bundan. Şimdi giyiyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi demir zırh oldum. <gasps> Arkanda cadı var. Gel buraya. Köpecik. Daha sana ad bile veremedim. Gel buraya. Akıllı köpek, akıllı köpek, akıllı köpek. Otur sen burada. Biz uyuyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani burada ham bakırları şey yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç taneyle de bir tane demir kazma yapalım. Taş kazmaya artık ihtiyacım yok. O yüzden onu atabilirim. Atamadım. Heh. Heh. Şimdi bayağı bir tohumumuz var. Gel köpekçik. Şimdi ben bir tane şöyle taştan bir çapa yapayım. Hmm, kova yapacaktım ben. Kova yapmayı unuttum. Neyse, birazdan yaparız veya bir sonraki bölümde artık. Yani şurası şöyle olmasın. Ya dur ya da heh, şurada su kaynağı var. Buraya yapabilirim. Kürekle kırayım ben. Kürekte keşke tamir büyüsü olsaydı. En azından şey olurdu yani, zombiden düştü ama hasar bayağı az. Kırılmasını da pek istemiyorum. Şöyle. Arkadaşlar yavaştan videonun sonuna geliyoruz. Şimdi tohumları ekelim.
Ek şöyle. Ek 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 ek. Biraz daha yer açalım şöyle ya. Ne haber köpecik? Evet arkadaşlar. Bu tarlayı da bitirdikten sonra videoyu bitireceğim. Yani gördüğünüz gibi tarlamız bu şekilde. Burası da sanki açıktı. Neyse şöyle yapalım. Köpecik ıslanacaksın ya. Şöyle biraz daha yerlere böyle şey yapalım. Ha, şuralarda. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Demir zırh yaptım. Yani bunu yapacağımı planlamıyordum ama yaptım. Bence güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar bay bay.